Bu köyün kapısının arkasında bir yaşam var. Adı Yaşayan Köy. Bu Sema Hanım, kampın kurucusu. Sema Hanım, ne demek istersiniz?
Valla iyi ki geldiniz, iyi ki tanıştık. Sizleri tanımaktan çok mutlu oldum. Deniz'i, Hatice Hanım'ı, sizi, diğer arkadaşlarımızı. Burası sizin neşeniz.
Çok güzelsiniz, harikasınız.
Çok sağ olun.
Burası değişik yörelere ait yöreler için yapılmış evler. Bu kerpiç ev. Şurada görmüş olduğunuz ev başka bir mimari. Sizi böyle bir yapı karşılıyor. Kuş sesleri, çiçekler, ıhlamur kokuları. Çok güzel ya. Burada yaşayan kuşların sesi. Bunlar kuşlar. Bunlar lavanta çiçekleri. Lavantalı bir köy düşünün. Böyle aşağı iniyorsunuz. Hızlı bir şekilde iniyorum. Bu köy evlerinden bir tanesi. Bu köy evinin adı Ferhat ile Şirin. Duymuş olduğunuz sesler tavus kuşlarına ait. Bolca tavus kuşu ile karşılaşıyorsunuz. Şuradan köy meydanına iniyorsunuz. Etkinlik alanları, lavanta çiçekleri. Bu bizim kaldığımız ev. Şöyle fotoğrafını da çekeyim. Bizim evimiz Kerem eviydi. Yavaş yavaş köy meydanına iniyoruz. Burası köy meydanı. Burada köyün insanları var, çalışanları var. Burası çeşmesi, köy çeşmesi. Burası fırını. Şurada fırınını görüyorsunuz. Böyle bir köy meydanı. Bu Akdeniz bölgesine ait ev, Akdeniz evi. Burası kafeteryası. Şurası etkinlik alanları.